Günaydın arkadaşlar. Bugün sigara böreği yapıyoruz. Bugün yalnız ben yapıyorum. Sonra sigara böreğinin yapımına başlıyoruz. İki yufka üst üstüne aldık. Ortadan keselim. Tekrar bu şekilde katlıyoruz. Katladığımız yufkaları 3 eşit parçaya bölelim arkadaşlar. Üst üstüne koyarak sarmaya başlayalım arkadaşlar. Lor peyniri, biraz maydanoz malzemeleri, 2 adet yufka. Tek tek saralım. Tek tek sarıyoruz arkadaşlar. Suya batırarak. Kahvaltılık için pratik. Çocuklar daha çok seviyor sigara böreğini. Tamam. Sigara böreğimizi sarmayı bitirdik. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Sigara böreklerimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Tavada yağ aldık üzerine.
Arkadaşlar patatesli omlet yapıyoruz. Malzemeleri 2 adet patates, 1 adet kırmızı biber, 2 adet sivri biber, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ. Üzeri için bugün ben şey kullanmayacağım. Yumurta kullanmayacağım. Bazı çocuklar yumurtayı sevmiyorlar. Kaşar peynir rendeleyeceğim. Yapımına başlıyoruz. Sıvı yağı aldık. 2 adet patatesimizi ilave edelim. Patateslerimiz kızardıktan sonra biberleri ilave edeceğiz. Patateslerimizi kızartalım. Patateslerimiz kızardı. Üzerine 1 adet kırmızı biber, 1 adet yeşil, 2 adet sivri biber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Biberlerimizi kızarıncaya kadar pişirelim. Benim çocuklarım çok sevdiği bir omlet. Tavsiye ederim, siz de yapın. Pazar kahvaltıları da çok güzel oluyor arkadaşlar. Kaşar ilave edelim. Kaşarlarımız eridikten sonra omletimiz hazır. Kaşarlı omletimiz hazır arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Herkese afiyet olsun. Sigara böreğimiz hazır. Çıtır çıtır mis gibi. Herkese afiyet olsun. Bizim kahvaltı soframız hazır. Pazar günü.